Arkadaşlar merhabalar.
Merhabalar. Bugün annem bize bak
Ne almaya <laughs> gidiyor?
pislik alacağız. Bir de kendime sakız alacağım.
Evet. Serra sakızını unutmuyor. Sakız alıyor. Her gitmeye sakız. Biz bugün BİM'e ve A101'e gideceğiz. Bakalım orada neler var. Orada görüşmek üzere.
Ben merak.
Evet, biz çıktık evin kapısından. Serra yavaş gider misin kızım? Evet, biz şimdi A101'e, BİM'e gideceğiz. Bakalım orada neler var. Orada bir iki bir şeyler alacağım. Gidiyorum ama biraz geziyorum. Hani perşembe ve cuma günleri mi ne, hani bir indirim bir şeyler oluyor ya, onlara bakacağım. Hani aktüel ürünlerine bakacağım. A101'in ve BİM'in.
<laughs> Hadi gidelim.
Bakalım neler var. Hep birlikte bakalım. Serra gidiyor. Ama yavaş. Bekle.
Ben de senden hızlıyım.
Sen benden hızlısın. Evet, biliyorum.
Hızlıyım.
Evet, A101'e geldik. Şu an A101'e giriyoruz.
Ne varmış? İçebildim. Sonunda içebiliyorum anne.
A101'e geldik. Bakalım neler var.
Anne almıştık. Anne bunu almıştık. Ne olur alalım mı?
Hayır, onu geçen yere düşürmüştün. Biliyor musun?
Ha tamam. Onu evde yer. Cebine al.
Cebi olmaz. Elinde tut o zaman.
Tamam. Ay bunu bırak.
Neyi bırakayım?
Bunu.
Tamam.
Al. Bunu al.
Bakalım.
Anne. Bak.
Neler var?
Bundan alsana.
Hayır kızım, o olmuyor.
Ha, tamam olur.
Bu ne? Ha, robot. Robot kaç liraymış?
Ben bir şey almayacağım.
Yazmıyor. Evet.
Anne ya burada ne varmış?
Başka ne varmış? Bir saniye kızım.
Hadi buraya.
Bu ne?
Al buraya bakalım bir şey. Anne gel. Bir şey gördüm. Ay bir şey. Bu nereden ses geliyor?
Şöyle bir battaniye var. 60 lira. Çift kişilik mi?
Anne gelir misin?
Bakayım, bu tek kişilik.
Tamam gel. Bir şey göstereceğim.
Tamam. Çorap da alsak aslında sana. Serra.
Anne ne olur.
Şöyle.
Bir şey göstereyim mi?
Bunlar ama büyük.
Anne ne olur.
Tamam, git, geliyorum.
Çorap da çok <laughs> iyi gelmedi bana.
Gel anne.
Burada ne var?
Bak burada. Bak gel gel. Buradayım.
Tamam, döneceğim şimdi.
Gel gel.
Kupa bardak 10 lira. Yok, 10,5'muş.
Gel buradayım.
Şöyle. Şöyle 10,5.
Anne.
Şu şekilde 10,5 lira tanesi. Bu neymiş?
Anne bak. Gel gel. Bir şey göstereceğim.
Ha.
Ya anneciğim gelsene.
Şöyle göstereyim.
Anne.
Ha, evet bak geçen ben yanlış almışım. Böyle büyük almam lazımmış. Küçük benim aldığım. Ben hiç bakmamışım. Burada 25 lira.
Aa, anne benim aynısı.
Uygun aslında. Ha? Ha, salata tabağı.
Anne anne.
25.
Anne bir şey.
Efendim kızım, efendim.
Anne gel buradan.
Tamam, şimdi geliyorum hemen. Acaba alsam mı diye düşünüyorum. Fiyatı 25. Ya fiyatı değil de aslında ben bunun küçüğünü aldım. Ama ben bunu nereye koyacağım? Vallahi düşünmem lazım.
Anne bak buradayım.
Vallahi yerim de yok mutfağımda.
Anne yanıma gel.
Bebe bisküvisi alacağım. 6,5 liraymış.
Bunu açar mısın?
Bebe bisküvisi.
Aa, bunu aç.
Efendim.
Bunu açsana anneciğim.
Şimdi açamam. Gel bakalım. Başka ne var?
Evet. Hadi bakalım.
Şöyle. Tabak.
Anne burada ne var mı?
Göstereyim. Güral porselen. Mouse'u beğenmiş. Ama biz ondan almayalım bence, bu Danone. Danone iyi değil kızım. Başka bir şey alacağım ben sana. Olur mu? Başka bir şey beğenelim.
Anne bunu al bana.
O ne? O kefir.
Kime
Meyveli kefir alalım. Arkadan alalım mı? Gel.
Evet.
Serra meyveli kefir istiyor. Hangisi? Evet. Şu çilekliden alalım.
Hayır pembe olsun pembe. Ben pembeyi sevdim.
Bir şah var. Diğeri altın bilirmi.
Ama anne bana pembe.
Serra şimdi ne aldı?
Kebap.
Çok seviyor kefiri.
Anne bunların ikisini yiyeceğim.
Tamam, evde yersin. Evet, Serra kendine kefir aldı.
Al bu çocuğumu, al bu çocuğumu, al.
Serra'nın çocuğunu alacakmışım. Serra, biz zaten Serra için çıkıyoruz bu dışarı. Markete Serra için geliyoruz, değil mi?
Evet doğru. Sen neden beni kızdın?
Kızıyorum.
Neden?
Oyuncak alıyorum eve. İnanın oyuncak oynamıyor bu kız.
Ha onu bir şey göstereceğim.
Hayır.
Gözünü.
Gel bak gidelim bakalım daha ne var.
Hayır buraya bak.
BİM'e de gideriz. Hadi gel BİM'e de bakalım. Poşet alacağım. Büyük boy. Bu ne? Büzgülüymüş.
Ali gelsene.
Bundan alabilirim. Şunu.
Kapan sen. Ben al.
Kasadan geçiriyoruz. Bakalım kaç lira.
Bir de bu. 36 lira 75
Tamam, temassız var.
Var mı 10 TL üzeri faydalanmak istediğiniz?
Yok, var zaten onlar.
Anne biz poşeti.
Evet, biz A101'den çıktık. Şimdi BİM'e doğru gideceğiz. Bakalım BİM'de neler var. Biraz BİM'i yoklayalım. <laughs> Bakalım BİM'de ne var.
Gidemiyorum.
BİM aşağıda. BİM'e gidelim istersen Serra biraz da.
Alır alır.
Bakalım BİM'de neler var. Orada indirimlerde bir şeyler var mı? Bakalım. Evet, BİM'e doğru gidiyoruz şu an. Zaten BİM'le A101 çok karşılıklı birbirine. Çok da yakınlar. Şöyle.
İstemiyorum.
Ne istemeyeceğim? Hayır, oyuncak yok. Evet, biz BİM'e geldik.
Hadi.
Dediğim gibi çok yakındılar birbirlerine. <laughs> Hemen karşılıklı olarak geldim. Şimdi içeri gideceğim. Bakalım neler var.
Anne kafamı.
Evet. Serra kapısını açıyor.
Bu neymiş oyuncak? Meyveler var. Oyuncak meyve.
Gel.
Onun oyuncak meyve ne işi varmış?
Şöyle oyuncaklar var. Serra sen aldın ki bundan. O oyuncaktan aldın.
Ama
Aldın ama evde duruyor vallahi, oynamıyorsun ki.
tamam oynuyorum.
Neymiş? Ha, tatlı kasesi.
Ama oynuyorum anne.
Tatlı kasesi 12,5 tane.
Ay ne olur, ne olur yapmayacağım.
Tamam. Gel bakalım şuraya doğru bakalım ne var.
Anne oynuyorum.
Gold renkli. Takı seti mi bunlar? Yok, dolap organizer diyor. Şöyle. Ha, şu neymiş? Sunum standı.
Anne bir şey göstereceğim.
99. Efendim.
Bu ne? Aa, bu bende yoktu.
Telefon.
Telefon alabilir miyim?
Kızım ay.
Çeşit var anne bu.
Telefon oynamıyorsun ki Serra.
Onun.
Nerede oynadın?
Amine de vardı.
Amine'de var.
Ben
Şu da güzel, acaba alsam mı?
nereden ses geliyor bu?
Alabilirim.
Kuş kuş ses geliyor.
Bir tane kalmış ama. Olsun. Bir tane kalmış şöyle. Kaç lira? 7,5 liraymış. Lazım oluyor gerçekten bunlar.
Sakızı yuttum.
Serra sakız yutuluyor mu? Hayır. Yutmuyorsun.
Bu ne?
Evet, saklama kabı güzel. Burada bir tane daha varmış. Ha, ama bu şey. Onlar cam değil. Ben cam istiyorum nedense. Şöyle aldım.
Telefonu. Yeni telefonu.
Tamam.
Aa, bu bana vardı.
Evet, babaanne değil mi? Yok, evde vardı ondan. Evde de var.
Evet ben.
Sepeti var ya.
Evet. Aa, bunlar yoktu.
Dur bir saniye Serra. Şu neymiş? Ha, davul.
Bu neymiş? Tamam, bunu alalım.
Allah'ım, her gördüğünü isteyen bir kız olur mu ya?
Alırım.
Yok kızım, onda ses çıkmıyormuş ya. Ben baktım, ses çıkmıyormuş bunda. Bunu diyor da bunda ses çıkmıyor ki.
Aa, çubukta ses çıkıyor mu?
Çıkmıyor kızım, baktım. Neyse alayım ben bu saklama kabımı.
Alın.
Serra ha.
Ben onu aldım.
Daha ne var? Oyuncaklar var.
Oyuncaklarım yok. Benim oyuncaklarım var. Benim de arabam da var. Onu almalım arabama.
Arabam var. Hepsi var zaten Serra. Hepsi. Burada terlik var.
Buna, aa, bu telefondan yoktu.
Terlik de 44, yani 45 lira. Ay çok sert ama dışı.
Ay, bu telefondan yoktu bırak.
İçi yumuşak da.
Ay, şundan tutar mısın?
Ne o?
O bölgeyi tut.
Tamam.
Ama çok seviyorum.
Ha, burada başka daha neler var? Şöyle göstereyim.
Aa anne.
Başka
İki göstereceğim. Anne.
diş kuponu diyor.
Bak.
Efendim.
Bu bende yoktu.
Var o. O da var. Hepsi var. Ama ben saklıyorum. <laughs>
Nereye saklıyor?
Ben saklıyorum.
Nereye saklıyor? Beni kandırıyorsun öyle ben.
Seni kandırmıyorum. Sadece saklıyorum.
Öyle
İyi yapmıyor muyum?
saklamadan kandırıyorsun beni.
Beni kandırıyorsun diyor ya. Ben bir kase aldım. Bir de çikolata. Bir de Serra ne aldın? Telefon mu aldın?
Evet anne.
Aa,
Anne bunu koymayayım mı?
telefon almış kızım.
Aa, bunu koymayayım benim beni.
Tamam, koy yanına.
Of.
Yanına koymayayım mı diyor. Tamam hadi. Bu kadar aldık.
Ben telefonu seviyorum.
Tamam.
Senin telefonun var, benim telefonum yok. Benim oyuncak telefonum var.
Senin oyuncak telefonun var. Benim gerçek telefonum var. Evet, kasadan geçiriyorum. Bunun da temassızı var.
Anne ben de şuraya çıkmayayım be.
Tamam. Evet, şimdi eve gidiyoruz.
Bak, aa ben bunu aldım.
Evet, Serra kendine telefon aldı.
Aa, bazı oyuncak almadım.
Fazla oyuncak almadı. Çok az aldı o. Ama her gitmeyi alıyor tabii. Her gitmeyi alıyor.
Ben bunu sevdim. Benim yeni telefonumda vardı anne.
Olsun, kardeşin de oynar. O da oynuyor.
Tamam olur, oynar.
Oynasın.
Ama sürpriz var. Hem de sürpriz olur.
Tamam, ona sürpriz olur. Sürpriz anlamaz ki ama.
Anne.
Sürpriz anlamaz bizim kardeş.
Anlardı.
Nasıl anlayacak?
Bir.
Sen Serra'yı çekmeye çalışıyorum ama Serra'nın sesi var, görüntüsü yok. Bugün evet, BİM'den, A101'den alışveriş yaptım gördüğünüz gibi. Daha ne söyleyeyim size. Bugün de bu kadar çekebildim. Bugün pazar. Dışarıda çıkmadım. Muhammed'i de zaten uyuttum, çıktım dışarı. A101'e, BİM'e gittim. Çünkü onunla zaten gidemezdim.
Anne koş.
Onu da eşime bıraktım.
Anne koş. Araba geliyordu.
Araba mı geliyor? Tamam. Biz o zaman hadi gel eve gidelim. Biz biraz bir şeyler aldık. Şimdi evimize gidelim. Geçiyoruz. Bizim evin hemen arka tarafında park var.
Gidelim buraya.
Kızlar patenle kayıyor.
Gidelim. Gidelim mi?
Ay ben çok denemeye çalışmıştım. Hiç başaramadım. Böyle patenle nasıl geziyorlar vallahi hayret ediyorum.
Anne ben parka gidelim. Parka gidelim.
Heh. Hadi gel. Biz şimdi evin kapısına kadar geldik. Şimdi eve gireceğiz. Ben burada vlogumu kapatıyorum. <laughs> Herkese iyi seyirler diliyorum. Yani bu kadar çekebildim. Biraz acele acele oldu sanki.
Anne.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınız için. Gerçekten çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Anne anahtarı verir misin?
Zile basalım.
Ben basacağım.
Ben kapatıyorum şimdi. İyi akşamlar diliyorum.